Evet, video kapağındaki gördüğün şey doğru. Bugün her şeyi unut ve yeni bir sayfa aç. Ve gördüğün gibi yeni bir sayfa. Ama bomboş. Hemen üzülme, burayı doldurman için birini getirdim. İşte kendisi burada. Bugün ben susacağım, o konuşacak, bakalım neler diyecek. Videoya başlamadan önce 500. Aboneye çok az kaldı. Eğer 500 abone olursam sizlere bir sürprizim olacak. O yüzden abone olun ve 500 aboneyi bekleyin. O zaman Lucifer abimizi bekletmeden videoya geçelim.
Ben dedim ki iki. Nasıl yani teksiniz dedi. Ben dedim ki ben ve Allah.
Kardeşim, ilk olarak bu karakteri alman lazım. Bu karakter olmazsa kesinlikle ama kesinlikle oç olamazsın. Bu karakter sende yoksa unut oç olmayı.
Yani iyi izlerken diyor. Ben ve gördüğün her şey.
Geldik benim favori aşamama. Şu arkamda gördüğün emojiyi takmak ikinci adımdır. Bu adımda dikkat edilmesi gereken bir konu var. Dönmek. Adam öldürünce bir oç olmak için döneceksin kardeşim. Ve son bir adım kaldı. İşte bu adım olmazsa olmaz. Öyle diyeyim kısaca. Edgar'ı fulle, hyper şarjını da al ve bir çalıda pus ve şu ana kadar sana öğrettiğim her şeyi uygula. Bu sayede kaliteli bir oç olabilirsin. Dostlarım, videoları yapmak çok uzun sürüyor, bir like'ını alırım ve bu arada sizden gelen yorumlara baktım, çoğu kişi küfürlü videolar istemiyormuş. Küfürlü videolar yapıp yapmayacağıma sizler yorumlarda söylerseniz mutlu olurum. Bu arada cuma ya da cumartesi günü Discord sunucumu açmayı planlıyorum. Ne dersiniz, bir Discord sunucusu nasıl olurdu?